Vücudumuzda artık yalnız olmadığımızı biliyoruz. 100 trilyon mikrop hücresiyle birlikte yüzyıllardır evrimleştik. Ve bu mikrop hücreleri bizim hücrelerimizle iletişim halinde dinamik bir ekosistemi oluşturuyor ve bizim hastalık ve sağlığımızı belirleyen faktörler. İşte mikrobiyota diyoruz bu mikropların topluluğuna. Bütün vücudumuzda yerleşmiş durumda. Cildimizde, ağız boşluğumuzda, akciğerlerimizde, bütün organ yüzeylerimizde, en çok da %90'ı bağırsaklarımızda. Bağırsak sağlığı o yüzden hep ön plana çıkarıldı ve bu mikrobiyota sayesinde beynimiz ve bağırsaklarımız arasında da ciddi bir iletişim söz konusu. Peki hangi hastalıklarımızla ilişkili bu mikrobiyota?
Birçok çalışma var mikrobiyota ile hastalık ilişkilerini gösteren. Örneğin romatizmal şikayetler, romatoid artritle ilişki gösteren, aydınlatan birçok çalışma var. Veya depresyon. Depresyonda azalan ve artan bakteriler belirlenmiş. Otoimmün hastalıklar, bazı kanserler, özellikle kolon kanserlerinde bağırsaklarımızda bazı bakteriler daha fazla artıyor. Bunu görüyoruz. Alzheimer, depresyon, otizmle ilişkilendirilmiş birçok durum var. En önemlilerinden biri insülin direnci, kilo kontrol sorunları, obezite çalışmaları. Gerçekten obezleri artık suçlamayalım, çok yiyorlar diye aslında onların mikrobiyotaları yedikleri her gıdayı çok daha fazla kaloriye, enerjiye çevirip kilo almalarına neden oluyor. Bu tabii çok daha fazla üzerinde çalışılan, hastalık ilişkileri bulunacak bir konu. Önemli olan mikrobiyotamızı doğru beslemek. Sadece kendimizi değil, mikrobiyotamızı da doğru besleyelim ki doğru mikroplar artsın, baskılanması gereken bazı kötü mikroplar etkisiz hale gelsin. Mikrobiyotada önemli olan çeşitlilik. Biz onu doğru beslersek çeşitliliği de sağlıyoruz ve olması gereken miktarlarda artıp ne fazla ne de az yere geldiklerinde sağlığımızı korumaya devam ediyorlar.
Evet, bu mikrobiyota kişiye özgü bir yapı ve parmak izi kadar bize özgü. Bunu dışkı mikrobiyom analizleriyle tespit edebiliyoruz. Bu kişisel yapıyı, kişisel haritayı çıkartabiliyoruz. Ve bu mikropların yarattığı bir takım toksik ürünleri, yararlı ürünleri bu analizde tespit edebiliyoruz. Çeşitliliğimizi görebiliyoruz. Ve buna özgü bir takım beslenme önerileri, prebiyotik önerileri, probiyotik önerileriyle dışkı mikrobiyomunu, bağırsak mikrobiyomunu zenginleştirebiliyoruz ve sağlığımıza önemli bir adım atmış oluyoruz.